Evet, herkese merhabalar. 5 Kasım Salı Kocaeli koşuları ile birlikteyiz. 10 koşulu bir program var. Günün birinci koşusuyla başlamak istiyorum hemen. Günün birinci koşusunda mükemmel bir form yakalayan 7 numaralı Süper Sonic yine uygun rakiplerinin yanında kazanmaya en yakın safkan konumunda. Daha sonra 2 numaralı O'Sullivan, uzun aradan sonra yarış gören safkan, bugün nefes ve kondisyon açığında giderdiğini düşünüyorum. En ciddi rakip olacaktır 7 numaralı Süper Sonic'e 2 numaralı O'Sullivan. Bu iki safkandan sonra 5 numaralı Bellicosa, yarışın gidişatına baktığım zaman ön tarafta gidecek safkan yok. Bellikos ön tarafa çıkıp eğer normal bir tempoda, istediği tempoda yarışı götürebilir ve üzerine giden safkan olmazsa beyaz bayrak aynı yapabilir. Dikkat diyorum ve son olarak da 3 numaralı Corsaro diyeceğim. Son koşusundaki ikinciliğiyle eski formuna artık kavuşmuş görünümü verdi safkan. 4 safkanla geçeceğim günün birinci koşusunu. Sıralamam öncelik 7 Supersonic, daha sonra 2 O'Sullivan, 5 Bellikos ve 3 Corsaro şeklinde. Kocaeli'de günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise 6 numara Magic Runner son koşusuna start çıkışına yaklaşık 5 boy kadar startta kalınca kazanma şansını kaybetti. Startta kalınca da grubun gerisine kaldı. Tüm atların dışını dolaşmak zorunda kaldı. 200'lerde gelecek gibi oldu ama dediğim gibi startta kalınca artık kazanma şansı da kalmamıştı zaten. Dördüncülükle ayrıldı. Eğer bugün safkan starttan sağlıklı bir çıkış yapıp iyi yerlerde konumlanabilirse yarış içinde kazanma en yakın safkan konumunda. Ekonomik kuponlar tek başına bırakabilir. Daha sonra rakip olarak 4 numara My Cinnamon bu tip gruplarda her zaman kazanabilecek potansiyelde bir safkan. İstanbul pistinden iyi durumda da gidiyor safkan. En ciddi rakip olacaktır. 6 numara Magic Runner'a 4 numaralı My Cinnamon. İki safkandan sonra 2 numara Winner Devil zaman zaman etkili yarışlar sergileyebiliyor. 3. sırada önereceğim ve son olarak da 8 numara Gaggo Bey diyeceğim. Dikkat diyorum. Son koşusundaki 5.liğiyle artık ben de geliyorum sinyalleri vermeye başladı safkan. 52 kiloluk bombo bisikletiyle her an ismini sürpriz hanesine yazdırabilir. Kocaeli'de günün ikinci koşusundaki sıralamam ekonomik kuponlar için 6 numara Magic Runner tek başına bırakılabilir. Daha sonra 4 My Cinnamon, 2 Winner Devil ve 8 Gaggo Bey diyorum. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise Kocaeli pistinde 6 numara Bellamy Amor. Baktığımız zaman kalite ve sınıf olarak bu safkanların çok çok üstünde ama ilk kez Kocaeli pistine çıkacak olması nasıl koşacak ben de çok merak ediyorum. Eğer pisti yadırgamaz ise tabii ki kazanmaya en yakın safkan konumunda. Ama ben rakip olarak 3 numaralı Sigrid diyeceğim öncelikle. Sonlardaki etkili sprintiyle zaman zaman çok etkili sprint atıyor safkan. En ciddi rakip olacaktır 6 numaralı Bellamy Amora diyorum. 3 numaralı Sigrid ve son olarak 4 numaralı Del Carmen yine son iki koşusuyla göz dolduran safkan en ufak hatayı affetmez. Sıralamam günün 3. koşusunda önceliğim kalitesiyle 6 numaralı Bellamy Amor, daha sonra 3 Sigrid ve son olarak da 2 Del Carmen şeklinde. Günün 4. koşusuna geldiğimizde ise evet gerçekten vermiş olduğu aradan sonra mükemmel bir dönüş yaptı. 3 numaralı Line Empire tekrar birincilik hanesine bir yenisini daha ekleyebilir. Safkan iyi durumda, sabahları da iyi gözüküyor. İlk sıradan önce tek rakip olarak yarışın gidişatından dolayı avantajlı duruma geçeceğini düşündüğüm 2 numaralı Jix Life.
Bu safkan ön tarafa çıkacak. Pek fazla da rahatsız edecek. Üstüne gidecek safkan yok gibi onun temposuna girecek. Ön tarafta gidip düzlüğü önde dönerse çok inatçı bir yapıya sahip. Sonlarda Line Empire'e direnebilir diyorum. Sıralamam öncelik tabii ki 3 Line Empire. Tek rakibi de 2 numara Jix Life olacaktır diyorum. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise performans olarak baktığımızda koşmuş olduğu son 5 koşusunun 3'ünü kazanırken nedenli formda olduğunu gösteren bir 4 numaralı İlaytay gerçeği var. Yine formunu devam ettiriyor. İlk sıradan önereceğim ben de. AGF oranında zaten ilk sırada safkan. Bunu da olmayı hak ediyor bence baktığımız zaman yarışlarına. Daha sonra 3 numara Muzatçan. Form, eşkal, konformasyon olarak baktığımızda açık yarış atı tipi var. Ama bir türlü istenilen performansı ortaya koyamıyor. Bugün grubun uygunluğu ile bu grupta da gelmezse hangi grupta gelecek? Bugün bence gerçek gücünü ortaya koyacaktır. İlk ciddi rakip olacaktır 4 numaralı İlaytay'a, 3 numaralı Muzatcan diyorum. Daha sonra 7 numaralı Ser Şövalye. İnişli çıkışlı bir grafik sergiliyor. Dediğim gibi favori safkanın kötü koşması halinde bu koşu karışabilir. Bu tip gruplarda da Ser Şövalye her zaman gelip birincilik hanesi ismini yazdırabilecek güçte bir safkan. 3. sırada önereceğim. Daha sonra hep iyi durumda olmasına rağmen bir türlü kazanamayan bir safkan var. 6 numaralı Kadir Gün. Belki bugün şeytanın bacağını kırabilir. 4. sırada önereceğim. Ve son olarak da 2 numaralı Toprak Tutkusu diyeceğim. Bu safkana bir anlam veremedim. Hep iyi durumda ama bir türlü kazanmayı başaramıyor. Bugün ters bir yeri sergileyebilir diyorum. Günün 5. koşusunda Kocaeli'de sıralamam. Öncelik 4 İlaytay, daha sonra 3 Muzatçan, 7 Ser Şövalye, 6 Kadir Gün ve sonraki 2 Toprak Tutkusu şeklinde. Günün 6. koşusuna geldiğimde ise Kocaeli pistinde 1 numaralı Kanjo. Evet, İstanbul pistinde koştu safkan. Orijinal olarak baktığımızda zaten anne kanatlı tartışmasız bir safkan. Bir türlü İstanbul pistinde istenilen performans elde edilemeyince safkan Kocaeli'ye götürülmüştü. İlk koşusundan da ikincilikle ayrıldı. Koşmuş olduğu yarıştan sonra formunu da her geçen gün daha üst seviyeye taşıdı. Ciddi olarak formunda aşamalar kaydetti. Bugün tekrar Kocaeli pistine çıkıyor. Ben uygun rakiplerinin yanında meydana veda etmesini bekliyorum. Günün 6. koşusunda Kocaeli pistine 1 numaralı Kanjo'yu banko olarak önereceğim. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise zor ve denk güçteki safkanların mücadelesi. Her ne kadar kilosu ağır olsa da idman pistine yavaş yavaş dikkat çekmeye başlayan 2 numaralı Aşkartay bugün uygun rakiplerinin yanında ilk sıradan önereceğim isim olacaktır. Daha sonra yine idman pistine dikkat çeken 11 numaralı Efe Er. Çok zor bir safkan. Adem Aslan'la da uyumu var. En ciddi rakip olacaktır Aşkartay'a diyorum. İkinci sırada önereceğim. Daha sonra 3 numaralı Halima yarışlarına bir anlam veremiyorum. İdman pistine iyi, yarışlarda yok. Ama safkanın kalitesi ortada, bu tip gruplarda mutlaka yazılmalıdır. 3. sıradan önereceğim 3 numaralı Halima'yı. Daha sonra 5 numaralı Uçan Yaprak. İyi durumdaki safkan ters bir yarış sergileyebilir. Ekonomik kuponlara 4 at öneriyorum. Bir çizgi. Daha sonra 6 numaralı Hızlı Emel. Yine yarışlarına anlam veremediğim safkanlardan bir tanesi iyi durumda. Ve son olarak da 8 numaralı Yekgül'üm diyeceğim. Gruba gücü yeter mi? Bugün göreceğiz. Mükemmel bir form yakaladı. 6 safkanla geçeceğim günün 7. koşusunu. Ekonomik kuponlar için sıralamam öncelik 2 Aşkartay, 11 Efe Er, 3 Halima ve 5 Uçan Yaprak. Daha sonra yeri olanlar 6 numaralı Hızlı Emel ve 8 numaralı Yekgül'ümü yazabilirler. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise Ankara pistindeki sergilemiş olduğu performans bence Kocaeli'deki bu safkanlara yeterli diye düşünüyorum. 5 numaralı Stargate. İlk sıradan önereceğim bu safkanı Akın Sözen idaresinde. Daha sonra son ikincilikleriyle dikkat çeken 1 numara I Have Dream son koşusuna rakibine neredeyse hakim olmuş gibiydi ama fotoda mağlup oldu. Bugün yine iyi bir yarış sergileyecektir diye düşünüyorum. İkinci sıradan önereceğim 1 numaralı I Have Dream'i. Daha sonra 3 numaralı Last Symphony. Bu safkana dikkat diyorum. Bu safkana İstanbul'da Ali de binmişti. Kumda çok daha farklı koşabilecek bir safkan bence dedi. Bugün eğer kum pisti yapacağım derse zaten güle oynaya kazanır. Ama ilk kez bu piste çıkacağı için 3. sıradan yer verdim. Ve son olarak da yarış hayatına kazanarak başlamıştı. 53 kiloluk bomboş sikletiyle 9 numaralı Calm and Fast. Yer olanlar yazsın diyorum. Sıralamam öncelik 5 Stargate, daha sonra 1 I Have Dream, 3 Last Symphony ve 9 Calm and Fast şeklinde. Günün 9. koşusuna geldiğimde ise Kocaeli'de 6 numara Pike Pirri artık son koşusunu kazanarak şeytanın bacağını kırmıştı. Zor bir koşu, eşit şanstaki safkanlar, dişilere ait koşu, her şey yani zorlaştırıyor yarışı. Ama iyi bir form yakalayan Pike Pirri rakiplerinden bir adım ön planda diyorum. Daha sonra 9 numara Benim Deli Yarim istikrarlı yarışlar sergiliyor. 4 numaralı Gadalka son koşusunu kazanmıştı. Ve son olarak da 1 numaralı Şehnaz diyeceğim. Zaman zaman etkili yarışlar sergileyebiliyor. Ayrımsız olarak günün 9. koşusundaki sıralamam 6 Pike Pirri, 9 Benim Deli Yarim, 4 Gadalka ve 1 Şehnaz şeklinde. Günün 10. ve son koşusuna geldiğimizde ise Kocaeli'nde hep iyi durumda olup bir türlü kazanamayan Şavko Bey ilk sıradan önereceğim safkan olacaktır. Daha sonra 11 numaralı My Power, 2 numaralı Bro Bora, 4 numaralı Gortan en ciddi rakipleri olacaktır. Günün son koşusundaki sıralamam 8 Şavko Bey önde. Daha sonra 11 My Power, 2 Bro Bora ve son olarak da 4 numaralı Gortan. Herkese bol şanslar diliyorum. Lütfen beğeni yapmayı unutmayalım.